Hocam, Selefi hareketin önde simalarından olan Murat Gezenler, Ebu Haris ve benzeri yaklaşık yirmi bir kişi mallarına el konuldu. Bu konudaki görüşünüz nedir? Evet, ben bu haberi izledim ve gerçekten çok dehşetli bir boyuta doğru ilerlemeye başlıyoruz. Öyle ki bu gerçekten daha önceleri zindan, cezaevleri, tehdit ya da dayatma şeklinde davetin akamete uğraması için her türlü baskı yöntemi uygulanıyordu. Ama bugün farklı bir aşamaya gittiler ve ekonomik açıdan bu insanların mallarına, mülklerine el konuldu. Öyle ki bu fıtratla ilgili bir şey. İnsanın malının olması, dükkanın, arabasının olması önemli bir meseledir. Ve bu açıdan bu tamamıyla insanların davetini zorlayacak ya da e, durdurma açısında tamamıyla bir yöntem olarak görüyorum ben. Tabii bu e, yöntemin dışında şunu da ifade edebilirim ki aslında bu yaklaşık üç beş yıl önceki yılların aslında meyvasıdır. Çünkü daha önce videolarımda gündeme getirmiştim. Cübbeli Ahmet daha önceleri Selefi hareketin bombalı, silahlı olduğunu, onların İngilizce olduğunu, İrancı olduğunu belli başlı iftiralar atarak zaten bu zemini oluşturduğunu daha önce söylemiştim. Ve ilerleyen zamanlarda Selefi hareketin ya da İslam'ın gerçeklerini gündeme getiren ehli sünnetin yiğitlerinin bu açıdan e, zindan, cezaevi, mal, mülk her alanda tamamı ile haklarının alınacağını ve bu açıdan bir dayatmanın sonucunda İslam'ın gerçeklerini gündeme getirme noktasına engel teşkil edeceği düşüncesiyle böyle hareket ettiklerini görüyoruz. Şunu dürüstçe söyleyebiliriz ki gerçekten bugün tarikatçılar maalesef bugün İslam'ın gerçeklerini gündeme getirenleri hem iftira atıyorlar hem aynı zamanda gidip e, güvenlik kollarına suçlayarak işte bunlar E, e, İrancıdır, İngilizcidir, bombalıdır, silahlıdır, bu ülkeyi karıştırıyorlar, vatana, millete düşmandır şeklinde tamamı ile kendi bid'atlerini, hurafelerini, mitolojik anlayışlarını topluma onaylatabilmek için onların maskelerini düşüren Müslümanları bu şekilde jurnallemeleri gerçekten de büyük acı ve büyük bir kötülüktür. Şüphesiz ki onlar e, ahirette Allah hesap vereceklerdir. Ben şunu ifade edeyim ki yani tarih boyunca bunlar hep olmuştur ve olmaya devam edecektir. Biz Müslümanlara düşen e, mal mülk korkusu değil, Allah'ın davasına sahip çıkmak, Allah'ın dinine yardım etmek ve bu din uğrunda mücadele etmektir. Bu kardeşlerimize şunu söylüyoruz: sabredin, Allah'a tevekkül edin. Siz hiçbir terör örgütüne ya da hiçbir silahlı ya da herhangi bir yasal olmayan eylem ve söylem içinde olmadığınızı çok iyi biliyoruz. Sizin bugün bu şekilde mal varlığınıza el konulması ya da cezaevlerinin kapılarının açılması sadece azim olan, celil olan Allah'ın davasını, onun tevhid ilahi öğretilerini gündeme getirmenizden başka bir şey değildir. Allah İslam'a ve Müslümanlara yardım etsin. Tarikatçılara şu nasihatimiz var. Yetmez mi? Allah'a ve Resulüne ihanet ettiğiniz yetmez mi? Sizin bu dine ihanet etmekle beraber İslam'ın gerçeklerini gündeme getirene ihanet ettiğiniz ve zulm ettiğiniz yetmez mi? Neden sürekli bir iftira kampanyasıyla, neden sürekli birilerine şikayet ederek İslam'ın gerçeklerini gündeme getirme noktasında rol oynuyorsunuz? Bu çok acı bir durum. Allah bunlara hidayet nasip etsin. Onlar iftiralarıyla bu zulmü yaparken bugün tevhid daveti e, gerçekten de e, dalgalar şeklinde, favuç ve favuç şeklinde insanlar tevhide girmeye başlıyor. Ve bu tevhidin yükselişi, dirilişi onların temellerini, onların mitolojik anlayışlarını sarsmaya başladı. Ve bu açıdan yirmi birinci yüzyıl tevhidi gençliğin dirilişine geçtiği ve ilahi öğretilen hayata yavaş yavaş egemen olacağı yıldır. Ve bu açıdan tarikatçıların ise onların bu süreç içerisinde tabii ki iftiralar atacaklar. Tabiler, tabii ki bizi jurnalleyecek, jurnalleyecekler ama biz sabırlı olacağız. Biz hiçbir problem, hiçbir çatışma, hiçbir kavga içinde olmayacağız. Tamamıyla yasal, meşru zeminde iyiliği emredeceğiz, kötülüğü nehyedeceğiz, Allah'ın dinine yardım edeceğiz. Rabbimiz Allah Kerim kitabında ud'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izetil hasene ve cadilhum billeti hiye ahsen. En güzel şekilde Rabbinin yoluna davet et ve onlarla en güzel şekilde tartış. Bu şekilde biz bu ayetlere tamamıyla tabi kılmak suretiyle Allah'ın dinine yardım etme, etme noktasına rol oynayacağız. Sabırlı olacağız ve bu e, milletimiz için, bu e, toplumumuz için Allah'ın dinine yardım etme, insanları şirkten, küfürden, kulak kulluktan kurtarma noktasında samimiyetle, ihlasla Allah'a davet edeceğiz inşallah.